Soruyu çözmeden önce benzerlik kurallarından bahsedelim. üç tane benzerlik kuralımız var. Birincisi açı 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 benzerlik kuralı. Bu nedir? İki üçgene baktığımızda eğer üçer açısı eşitse bu iki üçgene açı açı açıdan benzerdir denir. Bazı kitaplarda açı açı olarak da söylüyor. Çünkü iki açı aynıysa üçüncü açıda ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. İkinci benzerlik kuralımız da şu. Kenar açı kenar benzerlik kuralı. Bu nedir? Bakın açı belli bir açının kolları eğer orantı oluşturuyorsa bakın sekize dört yarısı, altıya üç yarısı. Bundan dolayı bu iki üçgene benzerdir denir ve açının karşısındaki kenarlar arasındaki aynı oran da vardır. Yani buraya A yazarsak burası ne olacak? B olacak. Geldik son kuralımıza, kenar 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 benzerliği. Kenar kenar benzerliği de şu. İki üçgenin kenarlarını sıraladık. Mesela sekiz, altı, dört. Diğerini de büyükten küçüğe sıraladık. dört, üç, iki. Bunların oranı bir orantı oluşturuyorsa bu iki üçgene benzerdir denir. Bundan dolayı burada dördün karşısındaki açı alfa ise buradaki ikinin karşısındaki açı alfa, yine altının karşısındaki açı beta ise üçün karşısındaki açı da ne olacak? Beta olacak. Şimdi soruya geçelim. E soruda biz ne verdik? A B C üçgeninde iki açı verdik. Üçüncü açıda ne olacak? seksen derece. Yine şu üçgene baktığım zaman seksen, yetmiş, burası kaç derece? otuz derece. A B C ile D F üçgenlerine göre hangi benzerlik doğrudur diye soruyoruz. E, ne olması lazım? Burada üç açı aynı. Yani burada açı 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 benzerliği var. A açısına karşılık burada ne açısı var? E açısı. Yani şu, şu ve şu olmaz. Peki B'ye karşılık hangi açı? yetmişe karşılık B. O zaman doğru cevap Bursa. A B C ve D F E üçgenlerinin benzerliğine göre X artı Y kaç birimdir diye soruyoruz. Bakın buradan şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki A'nın karşısındaki kenar, A açısının karşısındaki kenar ne? on. Burada A'ya karşılık diğer üçgende hangisi var? D var. E D'nin karşısında ne var? Y. Eşittir diyeceğiz. Yine B'nin karşısındaki kenar altı birim. E diğer üçgende B'ye karşılık hangisi geliyor? E geliyor. E'nin karşısında ne var? iki birim var. E sonra kalanları da yine yazabiliriz. Burada sekiz kaldı. Burada da kaç kaldı? X. Şimdi şekle baktığımız zaman bakın kaçta kaçı? üçte biri. O zaman bunun üçte birini alırım ve bunun üçte birini alırım. X artı Y'yi soruyoruz. Yani buradan ne derim? on bölü üç Y'ye eşit. X de kaça eşit? sekiz bölü üçe. Bunları topladığımız zaman ne yapar? on sekiz bölü üç. O da altı eşit. Doğru cevap Adana.
Evet, şekilde verilen benzerliğe göre x kaç derecedir diye soruyoruz. Yapacağımız şey şu, hemen bakıyoruz. Şurada A açısına karşılık, büyük üçgende A açısına karşılık, üçgende ne var? C açısı. Yani eğer burası x ise şurası ne olacak? X. Büyük üçgende B açısına karşılık, küçük üçgende D açısı var. Yani o zaman burası da kaç derece olacak? yetmiş derece. Şimdi bu üçgene baktığımız zaman yetmiş, yetmiş, yüz kırk. X'e kaç derece kalır? kırk. Doğru cevap Edirne. A B C üçgeninde verilenlere göre aşağıdaki benzerliklerin hangisi doğrudur diye arayacağız. Büyük üçgende buraya A yazarsam üçgende de burası A'dır. Çünkü bu eşitliği verdik biz burada. Şimdi büyük üçgende buraya B dediğim zaman küçük üçgende de burası B oluyor. Son olarak şu açıya C dersek o zaman büyük üçgende şurası da ne olmak zorunda? C olmak zorunda. Buraya da yazdık. A B C üçgenini yazdım. A B C üçgeni. A açısında A var. Ufak üçgende A açısı C köşesinde. Geldik. Büyük üçgende B köşesinde B açısı var. Ufak üçgende de o B köşesinde. O zaman ufak üçgende kalan harfimiz ne? D. Demek ki doğru benzerliğimiz ne olacak? A B C'ye C B D. Bakın burada A açısı, B açısı, C açısı. Burada da A açısı, B açısı, C açısı var. Doğru cevap Adana. A B C üçgeni verilenlere göre aşağıdaki benzerliklerin hangisi doğrudur diye bakacağız. Şu iki açıyı birbirine eşit verdik. Ben şuraya önce A yazıyorum. Bu A hem ufak üçgenin A'sı hem de büyük üçgenin A'sı. Şuraya da B yazalım. Buradaki B ile örtüşür. Şuraya C yazdığım zaman orada zaman şuradaki açıda ne olacak? C olacak. Şimdi bakalım A B C üçgenini yazdık. A B C üçgeni. A köşesinde A vardı. Ufak üçgende de A köşesinde A var. O yüzden burada A'ya karşılık ufak üçgende A gelecek. Büyük üçgende B'ye karşılık küçük üçgende ne var? D var. Geldik sonuncuya. Ufak üçgende kalan şey ne? E köşesi. Yani büyük üçgendeki C'ye karşılık ufak üçgende E köşesi var. Buraya da E yazdık. Demek ki A B C ile A D birbirine benzer. Doğru cevap Edirne. Evet, şekilde verilenlere göre x kaç birimdir diye soruyoruz. Bakın şu iki açıyı birbirine eşit verdik. Buralara A A yazalım. Evet, buraya B yazarsan ters açıdan burası da ne olacak? B. Ne kaldı geriye? Buraya C kaldı. Şuraya da C kaldı. O zaman diyoruz ki bakın B'nin kollarında ne var? ikiye altı var. Bu iki üçgen açı açıdan benzer. Yazalım o zaman. Bakın elimizde ne var? iki ve altı var. Yazdım. Diyorum ki ya ufak üçgende iki C'nin karşısında. E, büyük üçgende C'nin karşısında kaç var? üç. C açısına karşılık gelen kenarların uzunlukları. Geldik. Ufak üçgende altı A'nın karşısında. E, büyük üçgen A'nın karşısında ne var? X. Benzerliğimizi kurduk. İster içler içler çarpı çözülür. İstersek deriz ki bakın üç katıysa üç katı kaç olur? dokuz. Doğru cevap Edirne.